Şimdi Buhari'nin kaynakları meselesi. Yani İbn Hacer Rahimullah zaten bunu veriyor. Yani Fuad Sezgin'in böyle bir çalışması olmuş olmasaydı bile bizim hadis şarihlerimiz, hadis ulemamız İmam Buhari'nin hangi kaynaklardan musannef olarak yazılmış, daha sonra daha öncesinde tedvin edilmiş, hangi kaynaklardan istifade ederek bu sahihine bazı rivayetleri aldığı ile alakalı zaten belli şeyleri ortaya koymuşlar. Yani bu sanki keşfedilememiş, gizlenen, sizin deşifre ettiğiniz bir ayıpmış gibi bunu yansıtmanız ve böyle anlatmanız zaten bambaşka bir ilmi ayıp ve ahlaki bir zaaf. Bunu ifade etmiş olalım. Mesela en basitinden kitaplarımızda geçtiği üzere İmam Buhari'nin kaynakları olarak tespit edebileceğimiz İbn İshak'ın Siresi, Musa bin Ukbe'nin Es-Siresi, Ali bin Ebi Talha'nın Es-Sahifesi, Abdurrahman El-Evzai'nin Kitab-ı Siyeri, Süfyan-ı Sevri'nin El-Cami'i, Et-Tefsiri, İmam Malik'in El-Muvatta'ı, Süfyan bin Uyeyne'nin Tefsiri, Veki İbn Cerrah'ın El-Musannefi Et-Tefsiri, İbn Vehb'in El-Cami'i, Ebu Davud Et-Tayalisi'nin El-Müsnedi, Muhammed bin Yusuf El-Firyabi'nin El-Musannefi Et-Tefsiri, Yezid bin Harun'un Kitab-ül Feraidi, Abdurrazzak'ın Musannefi Tefsiri, Humeydi'nin Müsnedi, Kitab-ı Nevadiri, Adem bin Ebi İyas'ın Tefsiri, İbn Ebi Şeybe'nin El-Musannefi, Müsnedi, Said İbni Mansur'un Süneni, Ebu Ubeyd Kasım bin Sellam'ın Fadailül Kur'an'ı, Kitab-ı Nikahı, Kitab-ı Emvalı, Ebu Salih Abdullah bin Salih'in El-Müsnedi, Müsedded'in El-Müsnedi, Osman bin Ebi Şeybe'nin El-Müsnedi, İshak bin Rahuye'nin El-Müsnedi, yine tefsiri, İmam Ahmet Rahimehullah'ın Müsnedi, El-İleli, Kitabul İmanı, Abd ibn Hümeyd'in Et-Tefsirül Kebiri, Muhammed Ez-Zühli'nin Ez-Zühriyatı ve aynı şekilde İlelü Hadis-i Zührisi Buhari'nin kaynakları olarak zaten bizim ulemamızın bize belirtmiş olduğu bilgiler, malumatlar. Yani burada Buhari'nin hırsızlığı ortaya çıktı, belgelendi. Komik bir şey yani. Yani İmam Buhari'nin zaten kendisinden önce yazılı olan bazı kaynaklardan istifade ettiği, bütün hadis şarihlerinin üzerinde durduğu icmalen veya tafsilen, tafsilen işte ifade ettiğim gibi İbn Hacer'in de belirtmiş olduğu, tespit edebildiği kadarıyla bir mesele. Fuad Sezgin daha sonradan bunu biraz daha akademik bir dile çevirerek bazı kendi katılamayacağımız, asla tasvip etmeyeceğimiz görüşlerinde katarak bir kitaba çevirmiş ve bunu böyle sunuyor. Yani Fuad Sezgin bu Buhari'nin yalancı şahitliğini belgeledi. Yani burada çok ciddi anlamda gayri ahlaki, gayri ilmi bir tutum var. Etrafındaki insanları da bu vesileyle kandırmış oluyor.